Doğanın saflığı emekle buluşuyor, güneşin altında bereketli topraklarda filizlenen buğdaylar çiftçinin emeğiyle olgunlaşıp doğanın cömertliğiyle büyüyor. Her tanenin değerini çok iyi biliyoruz. Mersin Limanı'na sadece on kilometre uzaklıkta bulunan fabrikamız, bölgede limana en yakın un fabrikalarından olma avantajına sahiptir. Bu sayede ürünlerimizi rekabetçi fiyatlarla ve düşük lojistik maliyetlerle müşterilerimize ulaştırıyoruz. Fabrikamız doksan bin ton yıllık üretim kapasitesi ve son teknolojiye sahip makine parkuruyla bölgenin en büyük ve önde gelen buğday unu üreticilerinden biridir. Ürünlerimiz başta Orta Doğu ve Afrika olmak üzere birçok ülkeye ihraç edilmektedir. Uluslararası standartlara uygun olarak üretilmiş buğday ununu yirmi beş kilogram ve elli kilogramlık çuvalların yanı sıra bir kilogram, iki kilogram ve beş kilogramlık paketlerde sunuyoruz. Ayrıca müşterilerimizin taleplerine göre özel markalama hizmeti de sunuyoruz. Şirketimizin Şanlıurfa'da yirmi bin ton kapasiteli buğday ve tahıl depolama ve kurutma tesisi de bulunmaktadır. I S O dokuz bin bir, I S O yirmi iki bin, HACCP ve HELAL sertifikalarına sahip olan fabrikamız kalite ve güvenilirlik konusundaki taahhüdünü kanıtlamıştır. Hedefimiz, insanlığın temel besin maddelerinden biri olan buğday ununu kaliteden ödün vermeden ve en düşük dağıtım maliyetleriyle paydaşlarımıza sunmaya devam etmektir. Tarladan sofraya uzanan lezzet ve güven dolu bir yolculuk. Altın Un.